Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Among Us üçüncü bölümü oynuyorum. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bugün yeni haritalarda oynayacağım ve e, ikili imposter'da oynayacağım. Hemen nasıl yapıldığını söyleyeyim. Şurada M A P yazıyor ya, oradan e, üçünü de seçin. İstediğinize girin. E, yeni haritaya denk gelirse oynarsınız. Hemen başlayalım. Olmadı. Başlatmış galiba. Hmm, çok az kişilik. Tekrar dene diyelim. Heh, şuna girelim. Bu güzelmiş. Bak bu haritayı beğendim diyecektim ama geldiğim anda attılar beni. Beni niye atıyorsun Among Us? Among Us'ın adıyla dalga geçmişler. Among Us demişler. Among Us demişler. Şuradan. Arkadaşlar şuradan bir renk değiştirelim ya. Renk değiştirelim diyeceğim de hiç renk kalmamış. Şuradan girelim. Düdü. Çok güzel olduk ya. Ya keşke yeşili verseler. Yeşille daha komik olur. Benim bir arkadaşım var. O sürekli böyle yapıyor. Ona buradan selamlar olsun. Arkadaşlar bu haritayı tanıtalım. Arkadaşlar burası başlangıç noktamız. Geziyorum. Sanki parti varmış gibi. Arka şey iki katil var, parti varmış gibi. Biz de parti şapkası taktık. Arka oh, turuncu ventledi. Gizli yerimde turuncu ventledi. Arkadaşlar orayı gördünüz mü? Orası benim gizli yerim. Turuncu ventledi. Ya niye basamıyorum? Dur bir dakika, biraz bekleyeceğim. Tamam. Aa, turuncu ventledi. Turuncu muydu? Turuncu muydu? Dur bir dakika, yazacağım. Yok, yazmayacağım. Şimdi beni göndermesinler. Oo, orange diyorlar. Tam. Aa. Ya oyun niye böyle bir şey yapıyorsun? Bir daha girelim. Hadi hadi. Şuradan bekleyelim. Arkadaşlar oyunda sizlere de böyle bir sıkıntı var mı? Değişik böyle olaylar. Panda haritasına girdik. Diğer haritamıza girdik arkadaşlar. Durun, diğer rengi seçeceğim. Hayır, seçemedim. Ama seçmişim ama diğeri olmuş. Arkadaşlar bu sefer diğer haritadayız. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar burası komünikasyon odası. Burası weapons odası. Hani şey vuruyoruz ya. Böyle meteor. Abicim buradan meteor vurulur mu ya? Bilgisayardan meteor vuruyoruz. Zaten sürekli ıskalıyorum. Vurmuyoruz yani. Oh, bize çarptı meteorlar. Öldük. Yalnız ben var ya, sanki yanımızda hiç katil yokmuş gibi öyle dolaşıyorum. Ne ala ne memleket. Yani gelsin öldürsün hiç umurumda değilmişim gibi. Burası arkadaşlar ofis. Buradan tuşa basıyorsunuz. Bu delikler var ya, vent vent. Hadi kaçalım. Ventten çıkmasınlar. Burası da ofis. Gene ofis. Şuradan hop tıklayalım. Haydarinna rinna rinna. Ya dediğim oldu yani. Hayalet olarak, olarak odaları dolaşalım. Ya ben bir şey deyince niye? Niye yani? Parti şapkası taktım diye. Benimle niye parti oyunu yapıyorsunuz arkadaşım? Heh, şimdi bu pembeli pembeliği göndermezlerse benim adım da Yiğitan değil. Ha? Oyundan çıktılar. Aa, oyunun yöneticisiyle zaten e, pembe bizi öldürdü. Durun, rengimi seçeceğim. Düt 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 düt. Arkadaşıma buradan bir kere daha selam. Arkadaşlar çıkıyorum. Çok az kişi var. Biz diğer haritaya girelim. Ya da girmeyelim. Among Us bizi istemiyor. Aha, Among Us'ı kandırdım. Yok, kandıramamışım. Yuttu. Yutmadı. Aha, yuttu mu? Yok, yutmadı. Yutmuyor. Tamam, yutmamaya devam ediyor. üç imposter'lı mı oynayacağım? Hayır, oynamayacağım. üç imposter'lı da oyun iki kişiyi atıyor zaten, kazanıyoruz. Ya oyun, sen arıza mısın? Oyunu kandıramıyorum. Heh. Ay dur dur dur. Yukarı çık. Parmağım. Gene yanlış yere tıkladım. Arkadaşlar gene disco parti yapıyoruz. O üç imposter var, bittik biz. La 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 la. Kaç. Bak benim buradaki gizli yerim ne biliyor musunuz? Bak şimdi.
Dur, neredeydi o? Ee, tabii gizli yer değil aslında. Bu buradaydı. Evet, burada. Şimdi şuralara girelim. Lütfen elleşmeyin bakın. Vallahi elleşmeyin. Bak sevmiyorum öyle. Ya öldürecek, kaçın. İmdat, imdat. Lütfen açık kapı. Allah Allah Allah. Allah. Bak burası. Hiç de gizli yer değilmiş maşallah. Bir sürü insan var. Allah kaç. Ben bu adamdan çok pis korkuyorum. Acayip korkuyorum yani. Allah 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 Allah. Allah Allah. O. Ha? Ha? Çıkalım buradan. Diğer haritaya girelim artık ya. Hadi ya lütfen al. Dört kişiliğe girelim, böyle olmayacak. Oyun az önce bir imposter'ı da bizi kabul ediyordun. Oyunun yöneticileri siz bozuk musunuz? Şu e, her şeyden olsun. Aynen. Şuradan dört kişiliği seçelim. Abicim lütfen başlat. Hadi parti yapalım. Arkadaşım şöyle yapıyordu. on kişilik moda giriyorduk. Ee, üç kişi, üç dört kişi var. Start yazıyordu. Yabancılar olunca. Türk olunca da başla yazıyordu. Malumunuz e, esprili bir arkadaşımdır. Ve bizim sitededir diyecektim. Imposter olduk. Güzel. Ben haritayı anlatmayacağım galiba. Bana anlattırmıyorlar. Neden? Neden? Ben suçlu muyum? Reaktör. Heh. Bakın arkadaşlar. Burası benim gizli yerim. Düdüdüdüp düdüp. Burası bizim arkadaşımla ee, bölümümüz, evimiz. Biz buraya geliyoruz. Bir Allah'ın kulu gelmiyor. Bakın dediğim gibi. Ya benim elimi oku. Ben bu görevi yapmayacağım arkadaş. Ama şimdi yapmazsam beni suçlarlar. He? Burada birisi mi var? Selamünaleyküm. Adım Azrail. Ha şimdi onlar da yuttu benim katil olmadığımı. Aa, winner aldık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Bugün sizlerle birlikte e, Among Us'ın üçüncü bölümünü çektik. Bayağı komik bir video oldu. Sizleri seviyorum. Bay bay.